Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok sevdiğimiz Gökberk Demirci ve Özge Yağız çiftinin Ezgi Yağız Aktürk'le beraber paylaştıkları özel ve muhteşem görüntüleri, birbirinden çok seveceğiniz paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızın ard arda paylaştıkları en özel görüntüleri izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu en tatlı ve en güzel paylaşımlarla, en yeni ve yepyeni karelerle, yepyeni görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni paylaşımların devamı için Dizi Haber kanalımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın.